Kardeşlerim, muazzez müminler, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'la dünyada beraber olabilirsek, ahirette de onunla birlikte oluruz. Sahabe-i kiram radıyallahu anh efendilerimiz yerlerinden, yurtlarından ayrıldılar. Allah Resulü Aleyhisselam'la beraber olmak için bunu yaptılar. Bu yolda bedeller ödediler. En sevdiklerini bıraktılar. Onlar gelmeyince anadan yardan ayrılıp da Medine'ye Peygamber Aleyhisselam'a geldiler. İşittik, itaat ettik ya Resulallah dediler. Bütün mevcudiyetimiz, bütün varlığımızla teslim olduk. Pazarlıkla gelmedik ya Resulallah. Pazarlıksız Müslümanlar olarak bizi kabul et ey Allah'ın Nebisi dediler. Fakat bütün buna rağmen onların içinde ukdeler vardı. Endişeleri vardı acaba bu halimizle Allah Azze ve Celle bizi Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'a iktida eden bahtiyar insanlar kadrosunda kabul eder mi diye. Buradaki birlikteliğimiz ahirette Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam onunla olmaya yeterli olur mu diye hep endişeleri vardı. Ebu Zer radıyallahu anh Efendimiz Aleyhisselam huzuruna gelir. Yapar adam, gayreti vardır, cehdi vardır ama olamaz. Ne kadar ibadeti, ne kadar gayreti, ne kadar yönelişi varsa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun yaptıklarını yapamaz. Bunları söyleyen Ebu Zer yerinden, yurdundan, ülkesinden ayrılıp Medine'ye gelen Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a ittiba eden ama hala endişelerim var. Acaba kıyamet günü Ebu Zer seninle olabilir mi ya Resulallah diye titreyen bir sahabi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar ki ente ma'men ahbebte, sevdiğinle berabersin Ebu Zer der. Ebu Zer radıyallahu anh, ballar balını buldum, varsın kovanım yağma olsun dercesine, İnni uhibbullaha ve rasule, ben Allah'a, ben onun Resulüne sevdalıyım ya Resulallah. Ben Allah'ın Nebisine iktida edebilmek için yerimden, yurdumdan ayrıldım, çölleri aştım, Medine'ye sana geldim ya Resulallah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, o halde Ebu Zer, fe inneke ma'a men ahbebte, sen sevdiğinle berabersin. Eğer Resulullah için bu kadar mesafeleri kat ettiysen, dünyada onunla beraber olabildiysen, ahirette onun safında olacaksın. Ebu Zer radıyallahu anh Efendimiz Aradığını bulmuştur artık. Bütün endişelerine, bütün hafakanlarına son verecek cümleyi, olduracak, erdirecek cümleyi Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın ağzından almıştır ya, duymuştur ya, Ebu Zer kendinden geçer. Fe inni uhibbullaha ve rasule. Seviyorum. Yerler şahit olsun. Medine'nin dağları şahit olsun. Medine şahit olsun. Ebu Bekir'le, Ömer'le, Osman'la, Ali'yle saf olup radıyallahu anhum kıldığımız namazlara şahit olan Mescid-i Nebi'nin duvarları şahit olsun. Allah'ı seviyorum, Resulünü seviyorum. O bunu tekrar ediyor. Allah Resulü Aleyhissalatu vesselam fe inneke ma'a men ahbebte. O halde fe inneke ma'a men ahbebte. Sen de sevdiğinle beraber, Allah'la beraber, Resulüyle berabersin Ebu Zer diyor. Kardeşlerim, ashab-ı kiram radıyallahu anh efendilerimiz Bedir'de Allah Resulü ile beraber oldular. Uhud'da oldular, Hendek'te oldular. Ama bütün bunlara rağmen onların acıları, onların endişeleri var. Acaba kainatın sahibi bu oluşumuzu Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'la ahirette aynı yerde durabilmek için yeterli kabul eder, yeterli görür mü diye hep endişeler vardı onların yüreklerinde. Onlar biliyorlardı ki bir kalpte, bir sadrın bir göğsün içerisinde iki tane yürek olmaz. مَا جَعَلَ اللّٰهُ لِرَجُلٍ مِنْ قَلْبَيْنِ ف۪ي جَوْفِ. Bu sadrın içerisinde iki kalp, biri ırkını seviyor, biri İslam'ı seviyor. Biri tağutları seviyor, biri Allah'ın yoluna meftun. Böyle bir sadrı kabul etmiyor kainatın sahibi. Acaba diyorlar, önceden gayelerimiz, önceden hedeflerimiz, önceden amaçlarımız vardı bizim. Şimdi geldik, Allah Resulü Aleyhisselam'a ittiba ettik. Bütün gayeleri, bütün amaçları, bütün hedefleri Allah ve Resul yolunda eritebildik mi? Eritip de Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'ın iman, İslam kalıbında olabildik mi? Erebildik mi? Yeniden doğabildik mi? Onlar biliyorlardı ki Hakkın safı var, cahiliyenin safı var. İslam'ın safı var, küfrün safı var. Hem Ebu Bekir'le hem Ebu Cehil'le olmaz bir yürek. Ya Ebu Bekir'le yürüyecek, ya Ebu Cehil'le cehenneme doğru mesafeleri kat edecek. Biliyorlardı ki bir insanın iki tane kıblesi olmaz. Eğer Kabe'ye yöneldiyse ideologyaları, ırkı vesairesi artık onlar onun hayatında olamaz. Onun dil davası değil, din davası olacak. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın davasına teslim olacak. Biliyorlardı acaba Cahiliyenin kalıntıları yarın Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'la olmamıza engel olur mu diye huzuruna geliyorlar. Başları önlerinde düşünüyorlardı. Allah Teala onları büyük imtihanlara aldı. Büyük bela mahşerlerinden geçtiler. Yıkılmadan geçtiler. Hep ayakta kaldılar. Bize örnek olsunlar. Üsve-i hasene olsunlar. Sonraki kuşaklarda gelecekler, Müslümanlar, önlerine tuzak konanlar, onlara düşmemesi için Ebu Bekir olmak nasıldır? Ömer olmak nasıldır? Ali olmak nasıldır radıyallahu anhum? Onlara baksınlar diye Allah Teala onları büyük imtihanlara, büyük sıkıntılara aldı kardeşlerim. Bedir'e geldiler. Karşıda Kureyş var. Muhacirin amca çocuklarıydı onlar. Karşıda Kureyş onlara meydan okuyor. Büyük bir güçle, büyük bir kuvvetle geldi. Mekkeliler tarafından, onların safından Utbe çıkar, Şeybe çıkar, onun oğlu Velid çıkar Medine'ye, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a, İslam'a, amca çocukları da onların içinde. Onlara meydan okuyorlar. Ensar'ın delikanlıları dayanamazlar, ayağa kalkarlar. Müsaade buyur ya Resulallah. Allah'a ve Resulüne meydan okuyan Utbe'ye, Şeybe'ye, oğlu Velid'e haddini bildirme şerefi Ensar'ın delikanlarına ait olsun. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Müslümanla birlikte olmak neyi emreder? Müslümanlarla birlikte olmak neyi emreder? Kimlerle beraber olmayı, kimlerden ayrı olmayı ilandır. Onu gösterebilme adına döner muhacire, Mekkeli müşriklerin amca çocuklarına döner. Buyururlar ki, kum ya Aliyyu, kum ya Hamzetu, kum ya Ubeyde, kalk Ali der, kalk Ubeyde der, kalk amcam Hamza der. Amca çocuklarınıza haddini bildirin. Artık bundan sonra insanlar ırklarının safında değil, ya Allah'ın ya Muhammed Aleyhisselam'ın yanında, onun izinde yürüyecekler, onun yanında olacaklar. Hazreti Muhammed'in izinde yürüyecekler Aleyhisselatu Vesselam ya da Ebu Cehil'lerin safında olacaklar. Utbe'yi, Şeybe'yi, Velid'i, Hazreti Ali, Hamza, Ubeyde radıyallahu anhum onlar öldürürler. Yani gösterirler ki artık bundan sonra birliktelikler dillere göre, ırklara göre, lisanlara göre değil, imana ve küfre göre olacak. Allah Resulü Ensar'la beraber ama karşıda Kureyş'in karargahında amcası Abbas var. Ebu Bekir Ensar'la beraber, Kureyş'in karargahında oğlu Abdurrahman var.
Ebu Bekir radıyallahu anh elindeki kılıcıyla Kureyş'in karargahında dolaşıyor. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'la savaşmaya gelen oğlu Abdurrahman'ı arıyor. Ömer radıyallahu anh Ensar'la beraber karşıda Kureyş'in safında amcasının çocuklarını arıyor. Allah Resulü Aleyhisselam Medine'de Ensar'ın safında karşıda kayınbiraderi Hatice'nin o büyük kadının kardeşi Nevfel bin Huveylid'i arıyor. Nerede o kafir diyor. Müslüman, İslam olmak ucuz değil. Müslüman olmak ucuz değil. Allah seni imtihan ediyor. Kimin safında yer alıyorsun? Senin ırkından diye Allah ve Resulü düşmanlarının safında yer alanlar kıyamet günü buna Hazreti Muhammed'e ifade edemeyecekler. Ebu Bekir'e ifade edemeyecekler. Ali bin Ebi Talib'e, Bedir'in kahramanlarına vallahi ifade edemeyecekler. Ucuz değil. Ol da gel, er de gel, ayrıl da gel, kop da gel. Önce la ilahe diyecek. Önce atalar dinine ait neler varsa Türk, Arap, Kürt onlardan kurtulup ümmet olmaya gelecek. Kardeş olmaya gelecek, kucaklaşmaya gelecek. Nevfel bin Huveylid Mekke safında muhacire, o mazlumlara, mustazaflara işkence eden Allah Resulü Aleyhisselam'ın kayınbiraderi, ölüm haberi Allah Resulüne gelince ellerini kaldırır. Elhamdülillahillezî ecabe daveti fihi. Onun hakkındaki duama icabet eden Rabbime Allah'a hamdolsun der. Allah Resulü Aleyhisselam'a Allah ve Resul düşmanı kayınbiraderinin ölüm haberi gelir. Ama Hazreti Muhammed Aleyhisselam hamd makamında hakla batılın safını nasıl ayıracak Müslüman? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yekün hattıyla bize gösterdi. Burada duracaksınız. İmanla, İslam'la, hakikatinizle onunla iftihar edeceksiniz. Kardeşlerim, Ebu Ukbe rivayet ediyor. Ebu Davud'da, Kitabul Edeb'de bu hadis. Ebu Davud naklediyor, o rivayet ediyor. Ebu Ukbe diyor ki, Uhud'dayız, muharebenin içerisinde. Enes bin Nadr'ın, Abdullah bin Cahş'ın, Hazreti Hamza'nın, Seyyid-i Şüheda'nın şehit olduğu, erkeklerin dağıldığı, ayrıldığı, kadınların, nesibelerin, nüseybelerin, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın etrafında durduğu, gelen oklara göğüslerini kadınların, nüseybelerin siper ettiği Uhud'dayız. Allah Resulü Aleyhisselam'ı, imanı, İslam'ı koruyabilmek için ok atıyorum. Cahiliyenin adeti, Onun iftar vesilelerinden bütünüyle kurtulamadan atarken bir şeyler söylüyorum. Diyorum ki atarken hudha ve enel gulamul farisiyyu. Al diyorum ey Mekkeli, al diyorum ey Allah ve Resul düşmanı. Hudha ve enel gulamul farisiyyu. Ben bir Farisi delikanlısı, ben bir İranlı, bir İranlıdan al bu darbeyi deyince Allah Resulü Aleyhisselam şehitler mahşerinde bu bu ümmeti bölen, bu ümmeti parçalayan bir ifade diye bana baktılar. Bana döndüler. Sanki Hazreti Hamza şehit olmadı. Sanki Abdullah bin Cahş, sanki Musablar şehit olmadı gibi. Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam bütün onların şehadetinden daha önemli bir hadiseyle karşı karşıya. Bana döndüler, buyurdular ki, niçin şöyle demiyorsun? Hudha ve enel gulamul ensariyyu. Ben ensarın delikanlısı, ben İslam'ın çocuğu, ben Hazreti Muhammed'in evladı, ben Allah Resulü'nün öğrencisi Ebu Ukbe, alın benden bu darbeyi. Neden böyle demiyorsun? Yetmedi mi sana Ebu Ukbe, ensar olmak, muhacir olmak, İslam'ın çocuğu olmak yetmedi mi Ebu Ukbe? Neden? Hudha ve enel gulamul farisiyyu. Alın benden, ben Farisi delikanlısı. Neden Ebu Bekir'den, neden Ömer'den ayrılıyorsun? Eğer ben Farisi delikanlısıyım dersen, yarın başkası Arap'ın delikanlısıyım diyecek. Öteki ben Türk'ün, öteki ben Kürd'ün evladıyım diyecek. Ensar yetmedi mi sana? وَالسَّابِقُونَ الْاَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْاَنْصَارِ. Ensar olmayı Allah verdi. Muhacir adını size Allah verdi. Huve semmâkumul muslimin. Müslüman size Allah dedi, yetmedi mi? Hazreti Muhammed yetmedi mi size? Kardeşlerim, çocukluğumdan beri bu minberdeyim. Hiçbir defa bu minbere çıkıp bin yıl ecdadı, bin yıl ataları imana, İslam'a hizmet etmiş bir milletin evladı olarak, Fatih'in, Yavuz'un, Hüdavendigarların evladı olarak şurada konuşmalarıma biz Türkler diye başlamadım. Biz Türkler şöyle yaptık demedim. Biz Türklerin zaferi diyemedim. Sen de bu falancalar, filancalar diyemezsin. Hazreti Muhammed, Hazreti Hamza'nın naaşı ortadayken diyor ki, yetmiyor mu sana? Ebu Ukbe sana yetmedi mi? Yetmedi mi Ensar'ın delikanlısı olmak? Muhacirin evladı, Hazreti Muhammed'in öğrencisi olmak yetmedi mi sana? Neden? Neden cahiliyeye dönüyorsun? Fatih büyüktü, Yavuz büyüktü ama biz Türkler demedim. Müslüman Kürt kardeşim dışarıda kalmasın.
Arap kardeşim dışarıda kalmasın, Ömer'in çocukları dışarıda kalmasın diye demedim, diyemezdim. Dersem Hazreti Muhammed'e ihanet etmiş olurdum. Nasıl diyebilirdim ki? Hamza'nın çocuklarını nasıl dışarıda bırakabilirdim? Taha Hakkari Hazretleri'nin Müslüman Kürt çocuklarını nasıl dışarıda bırakabilirdim? Bediüzzaman Hazretleri'nin onunla aynı kanı taşıyanları nasıl dışarıda bırakabilirdim? Diyemezdim, dersem lanetli olurdum. Dersem Hazreti Muhammed'e ihanet etmiş olurdum. Peki ya nedir? Başındaki sarıkla kendi ırkından diye eşkıyanın yanında, eşkıyanın safında duranlar, yarın bunu Uhud'da şehitlerin yanında yetmedi mi sana ensar olmak diye Ebu Ukbe'yi uyaran Hazreti Muhammed'e anlatabilecek misiniz? Nedir bu? Ebidavel cahiliye. İslam yetmedi mi bize kardeşlerim? Allah Resulü'nden sonra şu kadar bedel ödedikten sonra nedir bu cahiliyeye savrulmalar? Neden? İnsanlar, hocalar görüyorum şimdi. Başlarında sarık yazıyorlar. Ben Kürdüm, ben Arap'ım diye, ben Türk'üm diye yazıyorlar. Bizim şu kadar alimlerimiz vardı. Biz onları Türkiye, Arabi, Kürdi nisbeleriyle bilmiyoruz. Şehirleriyle tanıyoruz. Buhari diyorlar, Semerkandi diyorlar, Şami diyorlar, Dimeşki diyorlar, Bağdadi diyorlar. Neden böyle anıyorlar? İstisnaları var. Eğer bir millete ait bir alim bir şehirde varsa sadece ona Türkiye, Kürdi, Arabi dediler. Onun dışında hep şehirleriyle, bölgeleriyle onları andılar. Bu ümmet tekrar onu öldürecek, yok edecek ırkçılık hastalığına, ırkçılık belasına mahkum olmasın diye bu ümmetin alimleri, bu ümmetin Rabbani alimleri hep uyardılar, ikaz ettiler, önde durdular, ümmet olun dediler. Ebu Bekir'i, Ömer'i, Bilal'i, Ammar'ı, Yasir'i aynı safta toplayan Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın millet yapısından kopmayın dediler. Ayrılmayın, parçalanmayın. Kardeşlerim, yüz elli yıl önce, önce Arapçılık hastalığı düştü yüreklere. Onlar ayrılmak istediler. Onlar parçalanmak, parçalandıktan sonra hür olacaklarını zannettiler. Sonra Türkçülük hastalığı, sonra Kürtçülük hastalığı düştü yüreklere. Bölündü bu ümmet. Bölününce daha hür olacaklarını zannettiler. Ama Kahire işgal altında, Kudüs işgal altında, Şam, Bağdat hala acı çekiyor. Onlar hür olmak için ayrılmışlardı. Ama bölünen, parçalanan ümmet bir buçuk asırdır ağlıyor, acı çekiyor. Çünkü yadullahi fevka eydihim. Allah'ın nusretini, Allah'ın ihsanını, Allah'ın inamını kaybettik. Onun gücü, kuvveti artık ellerimiz üzerinde değil. O güç ve kuvvetle gitmiyoruz kardeşlerim.
Parçaladılar bizi. Allah Resulü Aleyhisselam'ın ümmetini de parçalamak için şu kadar hamleler yapmışlardı. Şu kadar defa onların mucizeleri, şu kadar defa onların hamleleri vardı. Ama her defasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ashab-ı kiram bu hamlelerin karşısında durdular. İbn Asakir Tarih-i Dimeşk'ında şöyle bir hadise nakleder. Allah Resulü Aleyhisselam ashabı Bilal Habeşi, Suheyb-i Rumi, Selman Farisi, her biri ayrı bir ırka mensup. Onlar Efendimiz Aleyhisselam'ın mescidinde oturuyorlar. Kays bin Mutatiye diye birisi geliyor. Bir münafık onların meclisine yaklaşıyor. Oturuyor, diyor ki anlıyorum Evs'le Hazreç neden Muhammed destekliyor? Çünkü Muhammed de Arap, onlar da Arap. Peki Bilal sen Arap değilsin. Sen neden Muhammed'in safında duruyorsun? Peki ya Selman sen İranlı olarak neden Arapların safında duruyorsun? Peki ya sen Süheyb-i Rumi neden Evs'in, Hazrec'in, Ensar'ın, Muhacir'in arasında duruyorsun? Ma balu haulâi. Bunların akılları mı yok? Neden böyle yapıyorlar? Neler oldu bu başka ırklara? Neden Muhammed'in aleyhissalatu vesselam'ın etrafında, onun halkasında, onun safında toplandılar? Muaz bin Cebel radıyallahu anh Arap. Ben ilim talebesiyim demiyor. Bana ne demiyor. İslam, Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bu dini onlara hayatın bütün şubelerinde yaşanacak diye öğretti. Hani ben ilim talebesiyim, ben imam, ben vaizim, ben esnafım, ben kenara çekileyim. Olaylar, hadiseler hangi mecraya giderse gitsin, falanlar filanlar ilgilensin demiyor Muaz bin Cebel. Kalkıyor yerinden, Kays bin Mutatiyye'nin yakasına yapışıyor. Bu nasıl bir ifade diyor? Allah Resulü Aleyhisselam'ın ümmet yapısını, millet yapısını ırkçı söylemlerle nasıl parçalama hamleleri yapabilirsin? Hem de Medine'de yaparsın, hem de Ensar'ın, Muhacirin Bedir'de, Uhud'da, Hendek'te yıkılmadığı, kardeşlik bentlerinin aşılmayacağını ilan ettiği Peygamber şehrinde bu ifadeleri nasıl kullanabilirsin der. Tutar Kays'ı yakasından. Allah Resulü Aleyhisselam'ın evine gelir. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam cübbesini üzerine alır. Mescid-i Nebevi'ye gelir Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Namaz kılınır. Namazdan sonra Peygamber aleyhisselam hutbe irade ediyor. Neden hutbe irade ediyor? Yani seni ikaz ediyor. Diyor ki yarın içinizde Kayslar çıkacak. Dil davası diyecekler. Irk davası diyecekler. Onunla seni Selmanlara, Süheyblere, Ömerlere, Osmanlara düşman olmaya, onların safından ayrılmaya çağıracaklar. Buyuruyorlar ki İnne Rabbe Rabbun vahidun ve inne dine dinun vahidun ve innel ebe ebun vahidun.
Rabbiniz tektir, dininiz birdir, babanız Adem birdir. Arapça dediğiniz ne annenizdir ne babanızdır, sadece bir lisandır. Nedir bu dil kavgası, nedir bu lisan kavgası buyurur Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Kardeş olunuz, kardeş kalınız. Size öğrettiğim, gösterdiğim millet yapısını bütün şartlarda, bütün zamanlarda, mekanlarda koruyun. Buna sadakat gösterin. Allah Resulü Aleyhisselam iner minberden, Muaz'ın eli hala o münafığın yakasında. Buyurur ki ya Resulallah, ümmeti bölmek isteyen, parçalamak isteyen, dil davası, ırk davası diyen bu münafığı ne yapayım ey Allah'ın nebisi? Dahu ilen nar, bırak onu, cehenneme kadar yolu var. Mürted olur o kafir, sonra bir savaşta ölür gider cehenneme. Allah Resulü Aleyhisselam'ın buyurduğu gibi. Kardeşlerim, Kayslar şu kadar defa geldi. Onlar başka ırklara mensup ama aynı kıbleye yönelen, aynı Rabbe iman eden, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın izinden giden Müslümanlara bölünün dediler, parçalanın dediler. Hepiniz babalarınız, hepiniz atalarınızın otağına, karargahına dönün dediler. Muazlar ayağa kalktı. Alimler, alim-i Rabbaniler Kaysların yakalarına yapıştılar. Şimdi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın ruhaniyeti Hakkari'den Edirne'ye kadar Anadolu coğrafyasında seyrediyor. Nerede Muazlar diyor. Bir taraf eğer Müslüman Kürdün üzerine yürüyorsa, Samsun'da Müslüman Türkler bu benim kardeşim diye ona sahip çıkıyorlar mı diye bakıyor. Hakkari'ye bakıyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ruhaniyeti. Orada bir polise, bir askere, bir öğretmene Türk diye eşkıyalar saldırıyorsa Müslüman Kürt bu benim kardeşim, Malazgirt'ten kardeşim. Anadolu'nun kapılarını birlikte İslam'a açmıştık. Çanakkale'de Hazreti Muhammed'in davasını birlikte korumuştuk. Biz Salahaddin'in, biz Alparslan'ın çocuklarıyız. Kıyamete kadar iman ve İslam kardeşliğimiz devam edecek. Kayslar Hazreti Muhammed'in öğrencilerini parçalamayacak. Acaba Muazlar diyor mu diye Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam seyrediyor kardeşlerim. Yarın kıyamet günü huzuruna vardığınız zaman hani titriyordu ya dudakları Ebu Zer radıyallahu anh Efendimizin. Acaba burada beraberim, kıyamet günü Hazreti Muhammed Aleyhisselam'la beraber olabilir miyim? Onun millet yapısına, ümmet yapısına sadakat gösterenler, Bu topraklar bölünmeyecek, parçalanmayacak. Eşkıyanın ardından Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti çocukları gitmeyecek. Muazlar eşkıyanın yakasına yapışırlarsa işte o zaman Allah Azze ve Celle alem İslam'ın düşmeyen tek coğrafyası Anadolu'ya merhamet edecek. Alem İslam için bu toprakların çocukları yeniden ayağa kalkacaklar. İşte o sancak diyecekler. Bize izzet veren, iman veren, şeref veren Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sancağı. Kardeşlerim, birileri ırkları adına ne kadar uğraşıyorlarsa, birileri dine imana bakmadan eşkıya ile beraber ne kadar olma arzusundaysa, unutmayalım ki Allah Azze ve Celle de davasını, dinini korumak için işte o kadar kararlıdır. يُرِيدُونَ اَنْ يُطْفِئُوا نُورَ اللّٰهِ بِأَفَّاهِهِمْ. Birileri her ne kadar Allah'ın nurunu söndürmek için bütün gücünü ortaya koysa da, bütün yalanları kullanmada bir beis görmese de, unutmayın ki Ela inne hizballahi humul muflihun. Sonunda Allah'la beraber olanlar kazanacak. Müslüman Türkler, Müslüman Kürtler, Araplar ümmet olurlarsa, Allah Resulü Aleyhisselam izinde toplanırlarsa, Kur'an-ı Hakim onlara vaat ediyor. Hiçbir güç Allah'ın kuvvet ve kudreti karşısında dayanamaz, duramayacak. Ama sen elindeki sancak taşımayacaksın. Biri ırkının, biri Hazreti Muhammed'in sancağı olmaz. Eğer elimizde, yüreğimizde, kalbimizde tek bir sancak, Allah ve Resulü sancağını taşıyabilirsek, eğer yüreğimize sadece Hazreti Muhammed'in, onun yolunda gidenlerin muhabbetini koyabilirsek, onu sevenleri sevebilirsek, Allah yeniden yolumuzu açacaktır.